Cabir radıyallahu anh anlatıyor bu hadis-i şerifi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizi diyor bir müfreze, askeri birlik ile bir sefere göndermişti. Başımıza da diyor Ebu Ubeyde'yi kumandan olarak tayin etmişti. Görevimiz ise Kureyş'e ait bir kervanı ele geçirmekti. Biliyorsunuz Kureyş suresinde işlemiştik. Yazın Şam'a, kışında Yemen'e ticaret kervanları vardı. Müslümanlar Medine'deyken zaman zaman bu ticaret kervanlarına akınlar düzenlerler. Onları ganimet olarak alırlar. Yani bir nevi Kureyş'e, yani Mekkelilere ekonomik darbe vuruyorlardı. Efendimiz de bize yiyecek olarak bir dağarcık hurma vermişti. üç yüz kişiye bir torba hurma veriyor Efendimiz. Yiyeceğiniz bu diyor yani. Yok. Ebu Ubeyde diyor günde bize bir tane hurma veriyordu. Tek bir hurma hakkımız vardı. Arkadaşlar üç yüz kişi diyorum ben, üç yüz kişiden bahsediyorum. Dedik ki Cabir'e, Hazreti Cabir'e, peki o hurmayı ne yapıyorsun? Bir tane hurmaya. Sen evde oturmuyorsun yani, bir sefere çıkmışsın. Yani bunun yorgunluğu var, açlığı var, soğuğu, sıcağı, bir sürü sıkıntıları var. Biz diyor hurmayı diyor ağzımıza alıyorduk diyor. Çocuğun emmesi gibi ağzımızda tutardık, emer dururduk diyor. Yani şekeri ağzımıza alırız da böyle ağzımıza şekeri sorarız ya, böyle yavaş yavaş ağzımıza erir. O şekilde. Sonra diyor üstüne su içiyorduk. Ve bu diyor bize bir gün yetiyordu diyor. Bir gün buna idare ediyorduk.
Bir hurma.
Bir hurma. Hani tasavvufta şu var ya, bir kuru üzüm tanesiyle günlük yedikleri nefis terbiyesi açısından uzlete çekilip de böyle uygulamada var. Tabi doymuyorlar. Bir hurmayla kim doyacak? Ağaç yapraklarını indiriyorduk diyor. Yaprakları yiyorduk diyor. Kanımızı onunla doyurmaya çalışıyorduk diyor. Böylece diyor yolumuza devam ettik. Deniz kıyısına vardık. Deniz kıyısına şöyle, şöyle yaklaştığımız zaman diyor şöyle bir kum tepesi gibi bir yükseklik gördük. Yanına vardığımız zaman diyor bunun bir balık olduğunu gördük. Amber balığı diye geçiyor. Buna mavi balina diyorlar. Günümüzde yüz elli ton falan ağırlığını buluyormuş bu. yüz elli ton. Açız diyor yani, yiyecek yok. Bir de balık var. Şimdi kararsız kalıyorlar. Ama hayvan ölü. Önce komutan Ebu Ubeyde dedi ki bu leştir. Bunu biz yiyemeyiz. Daha sonra dedi ki hayır dedi, biz Resulullah'ın elçileriyiz ve zaruret halindeyiz ve bu Cenab-ı Allah'ın bize bir ikramıdır. Yiyebiliriz dedi. Bundan yiyin dedi. Ve bir ay diyor üç yüz kişi o hayvanın etinden yedik. Ve diyor artık kilo almaya başladık diyor. <laughs> Semizleştik diyor, şişmanlamıştık. Şimdi hayvanı tasvir ediyor. Hayvanın diyor göz çukurundan testilerle yağ alıyorduk diyor. Göz çukurundan testiyle yağ alıyorduk.
Öküz büyüklüğünde diyor et parçaları koparıyorduk hayvandan. Ebu Ubeyde diyor bizden on üç kişiyi alıp hayvanın göz çukuruna oturttu. Yani on üç kişi hayvanın göz çukuruna sığacak şekilde hayvanın göz çukuru geniş yani. on üç kişi alıyor bir gözün çukuru. Kaburga kemiklerinden birini alıp yere dikti. Sonra diyor hayvanların içerisinde en böyle iri olan, yüksek olan e, deveyi seçti. Üzerinde bir kişi bindirdi diyor ve onun altından geçirdi kaburga kemiğini. Yine temas etmiyor yani, kaburga kemiğinin yüksekliğine ulaşmıyor. Böyle bir hayvan. Ve diyor artık kalan diyor hayvanın etinden de pastırma yaptık diyor. Yani kurutmuşlar. O şekilde muhafaza etmişler. Tabi işlerinde de bu uhde var. Yani yedik ama helal mi değil mi diye. E, Medine'ye varınca Efendimiz'e durumu anlatıyorlar. Efendimiz de buyurdu ki o Allah'ın size çıkarıverdiği bir rızıktır. Eğer diyor yanınızda onun etinden bir şey varsa getirin diyor. Biz de yiyelim. Bunlar da Efendimiz'e veriyorlar. Efendimiz de bundan yiyor. Şimdi e, Cenab-ı Allah ve Tekaddes Hazretlerinin kendi yoluna sabredenleri, insanlara nasıl mükafatlandırdığı, nasıl ikramlarda bulunduğunun güzel bir örneği yani bu. E, gerçekten e, şu tasvirlere, anlatıma baktığımız zaman akıl almaz büyüklükte bir hayvan bu. üç yüz kişi bir ay boyunca yediyse bu, bu hayvanı, ancak düşünün büyüklüğünü, ne kadar ete sahip olduğunu artık. Evet, bir başka hadis-i şerifimizde okuyalım. Onunla hadis dersini bitirelim. Balina yenir tabii canım. Balina, köpek balığı, bunlar yenir. Hani bizim mezhepte balık türü, balığa benzeyen her şey yenir. Sadece balık türü olacak. Malikilerde ne bulursan ye. Deniz mi? Ne bulursan ye. Fark etmiyor. Kurbağa da dahil. Kurbağa da bile yiyebiliyorsun. Denizde yaşayan kurbağa.